Merhaba canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz kadasını aldıklarım? Torunlarım bana gelmişler dün yatıya. Çok mutlu oldum, işleri rast gelsin. Ben de bugün onlarla geçireceğim zamanları sizlerle paylaşacağım inşallah. Şimdi onlara kahvaltı hazırlayacağım. Bağ kahvaltısı. İnşallah canlarım benim.
Bağın içine indim, salatalık topluyorum. Çocuklarımı ağırlamak için inşallah, maşallah. Bağımın kelekleri, kavunları oldu çok şükür, hamdolsun. Maşallah, tebarek Allah, canlarım benim.
Allah'a çok şükür. Rabbim herkese nasip etsin. Torunlarımla güzel bir kahvaltı yapacağım inşallah. Dostlarım siz de yanımızda olsaydınız çok memnun olurdum. İşiniz rast gelsin. Canlarım kahvaltımızı ettik. Sohbet ettik, oturduk. 2-3 saat geçti. Hadi tut sirkeleyek de yiyin dedim. Tut çırpacak şimdi. Maşallah. Gelene kurban olurum ya Rabbi. Elhamdülillah. Çok şükür.
Tamam.
Analarınıza da götürün. Hep sirkelen de.
Tamam yeter.
Hep sirkelen de analarına da götürsünler yani. Tamam.
Yeter lan yeter.
Allah hepinize nasip etsin böyle gün görmeyi torunlarınızla, kurban olduğum Rabbim. Benimkilere de Allah uzun ömür versin, hayırlarına, iyilerine karşılaştırsın. Çiçeklerimi suluyorum. Çiçek sulama saati, kuyu başını yıkıyorum. Canlarım işte böyle. Şimdi de kahve yapacaklar, kahve içeceğim. Tutumuzu çırptık. Çiçeklerimizi suladık. Dışarıları suladım canlarım benim. Yavrularım acıktı diye şimdi de mutfağa akşam yemeği hazırlamaya girdim. Bir tanesi ille bulgur pilavı dedi yavrularım. Peki dedim. Şimdi bulgur pilavı pişireceğim.
Canlarım bugün bütün gün torunlarımla vakit geçirdim. İşleri rast gelsin. Allah'ım herkese de versin bu torun tadı. Yemeklerimizi hazırladık. Şimdi inşallah oturup hep beraber yiyecek. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Kurban olurum sizi bilene ben. Kadasını aldıklarım.